Belki de tamamen yalnızlar. Belki de bu zor zamanların hiç ama hiç geçmeyeceğine inanıyorlar. Sanki her şeylerini, tüm umutlarını yitirmiş gibiler. Paralarını, sevdiklerini, hatta sağlıklarını bile. Ne yaşamış, ne kaybetmiş olurlarsa olsunlar, şu anda arabalarındalar, odalarındalar ve derin bir umutsuzluğa kapılmış durumdalar. Ve çıldırarak ağlıyorlar. Sanki kutsal olan, mübarek onun adıyla onları dinlemiyor gibi hissediyorlar. Belki duyuyor onları ama sanki hiçbir şey yapmıyor. Sanki hiçbir şey. Ne yapıyorsun Tanrım? Yaklaşık 18 yıldan biraz daha uzun bir süre önce bir ameliyat geçirdim ve işler tamamen ters gitti. Tamamen. Her şey alt üst oldu. Biraz fazla 18 yıldır her gün acı çekiyorum ve bunu deneyimliyorum. Elbette ilk 7 yıl filmde ve diğer derslerde az sayıda kısmını paylaştığım hikayenin tamamını asla anlatmadım çünkü bu toplumun büyük çoğunluğu tarafından kolayca anlaşılabilir bir şey değil. Belki de asla tam olarak anlaşılamayacak. Ancak ilk 7 yıl boyunca size bahsettiğim kısımlar ızdırap vericiydi. Yeryüzünde bir gehinnom gibiydi. O zamandan bu yana kesinlikle iyileşme sağlandı. Ama acı devam ediyor ve her gün boyunca 18 yıldır sürmektedir. Sağlıklı olmanın nasıl bir his olduğunu bilmiyorum. İnsanlara bakıyorum. Koşmak ve yürümek ve her türlü şeyi ağrı olmadan yapmak. Sabah uyandığımda nasıl olabileceğini gerçekten anlamıyorum. Çok uzun zamandır böyleyim. Ağrının olmamasını nasıl idrak edeceğimi bilmiyorum. Çünkü bu his hayatımda o kadar derinlere işlemiş durumda. Ama size tek bir şey söyleyebilirim. Tüm o 18 yıl boyunca çektiğim ağrının miktarı tarif edilemez. Ve her bir gün Baruch Haşem'le, yani Tanrı'ya hamdolsun, onunla uğraşmaya devam etmek hayatımın en büyük nimetlerinden biri oldu. Çünkü beni Gehinnom'dan, cehennemden çıkaran buydu. Şimdi Gehinnom'dan çıkmak derken sadece Mehalel Şabbat olup Şabat'ı bozup Gehinnom'a gitmek ve bu şeyler değil. Hayır, hayır, hayır.
Bu dünyadaki zorluk, Hakadosh Baruch Hu'nun kutsal olan, ona hamdolsun, sizinle olduğunu, elinizi tuttuğunu ve sizinle birlikte ağladığını fark etmeden yaşamaktır. Bunu tam anlamıyla idrak etmeden, yollarımı değiştirmeden ve hayatımın geri kalanını Hakadosh Baruch Hu'ya, onun bana bahşettiği yıllar, günler veya dakikalar süresince adamak için. Tek sahip olduğum bendim. Evet, bir de eşim vardı. Eşler tarihindeki en iyisi. Belki de en mükemmeli. Bugün onu o zamandan bile çok seviyorum. İnanın bana, o zaman da çok ama çok seviyordum. Ama kişisel olarak ağlıyorsunuz, tarifsiz acılar çekiyorsunuz, bağırıyorsunuz ama kimse size el uzatamıyor. Sorununuzun çözümü asıl sorundan daha acı verici olduğunda. Hayatınızın çığlığını atarak uyandığınızda aynı anda hem elektrik çarpmasıyla hem de anestezi olmadan kesiliyormuş gibi hissettiğinizde. Ve bu her gün oluyor. Size bir çözüm sunmak isteyen doktorlar sorunu kelimenin tam anlamıyla daha da kötüleştiriyorlar. Beyinlerini evde unutuyorlar. Tamamen yalnızsınız. Ben de yalnızım. Hiçbir şeyim yok. Başkaları size sahip oldukların var, elinde olanlar var diyebilir. Siz de onlar artık tamamen değersiz dersiniz. Neden mi? Çünkü bakış açısı tamamen kökten değişti. Yalnızlığın o derin, o dayanılmaz acısı çoğu zaman acının kendisinden bile beterdir. Yalnızım. Hiçbir şeyim yok. Başkaları size bakıyor olabilir ve şöyle diyebilir. Evet, ama hala buna ve şuna sahipsin. Ve siz, evet, bunlar şimdi değersiz diyorsunuz. Neden? Çünkü bakış açısı değişmiştir. Şimdi yalnız olmanın acısıyla başa çıkan bir kişi için bu acıların kendisinden çok daha kötüdür. Hangi acı olursa olsun, ister maddi, ister manevi. Sorunun asla geçmeyeceğini, bir kurtuluşun olmadığını hissettiğinde, umutsuzluk uçurumuna vardığında, umutsuzlukla yaşamaya mı, yoksa tamamen pes etmeye mi karar vereceğin o kritik noktada, o uçurumdan daha acı veren bir şey yoktur. Sanki her şeyin, tüm umutların bittiği o son, çaresiz andır.
Hareket eden elin hem vurduğunu hem koruduğunu anladığımda şükretmeye başladım. Dayanılmaz acılar çekilir, çığlıklar duyulur. Kontrolü alınca Tanrı'ya şükür dersiniz. Kötü şeyler olur. Kayıplar yaşarsınız. Üzülür, öfkelenirsiniz. Durup düşündüğünüzde Tanrı'nın verdiğini de aldığını fark edersiniz. Teşekkürler Tanrım. Tanrı'ya şükür. Bazen acı dayanılmaz olur. Gerçekten de kontrolsüz çığlıklar atarsınız. Ama kontrolü alır almaz Tanrı'ya şükredersiniz, Baruch Haşem. Yani Tanrı'ya övgüler olsun dersiniz. Evet, kötü şeyler olur. Kayıplar yaşarsınız, üzülür, hatta kızarsınız. Toparlanıp durduğunuzda bir saniye Tanrı aldı. Teşekkürler Tanrım. Şükürler olsun. Her zaman şükürler olsun. Görüyorsunuz, o geçişten önce asıl zorluk acı değil, yalnızlıktı. Kimsesizlik ve desteksizlik hissi, terk edilmişlik, umutsuzluktu. Her şeyin bittiğini sanmaktı. Sanki hiçbir şey düzelmeyecek gibiydi. Her şey karanlık görünüyordu. Acı devam etse de bir şeyler değişti. Bir bakış açısı, yeni bir anlayış, yepyeni bir farkındalık. Ve bu durum 18 yıldır devam ediyor. Bu bizi bir an bile durduramıyor. Çünkü Hakadosh Baruch Hu her an bizi kutsuyor. Görünüşte sağlıklı insanların her gün yaptığı ve olağan kabul ettikleri bazı şeyleri yapamasam bile, Hakadosh Baruch Hu ona hizmet etme kabiliyetimi asla elimden almadı. Yine de dua edebilir, Tevrat'ı öğrenip öğretebilir ve insanlara yardım edebilirdim. Sayısız şey yapabilirdim ve bunun için içimde bir güç hissediyorum. Bazen yürümeye halim olmasa da İsrail halkına yardım için yüzlerce kutu kaldırmam gerekirse o güç aniden beliriyor. Bitince ise eski halime dönüyorum. Bunun sırrını bilmiyorum ama bu dünyayı o yönetiyor. Ona şunu sor. Bu dünyadaki en büyük şey. Çünkü yalnız olmadığını ve kutsal olanın, yani Hakadosh Baruhu'nun seninle olduğunu anlıyorsun. Bu nedenle Rabbi Akiva, kutsal olanın yaptığı her şey daima en iyisidir. Her zaman en hayırlısıdır demiştir.
Acı çekerek bunu görebilirsiniz. Mutlu olmak, keyif almak veya sorunlara rağmen adeta cennet bahçesinde, yani Gan Eden'de, aslında mutluluk bahçesinde, o kutsal bahçede yaşamak için mükemmel bir gün doğumu ya da cenneti beklemeyin. Çünkü Hakadosh Baruch Hu, yani kutsal olan, mübarek olsun o sizinle ve bundan daha büyük bir şey yok. Kişi nerede olduğunu anladığında, Yüce Tanrı'nın yani Hakadosh Baruch Hu'nun yaptıkları düşünüldüğünde, bu dünyada nihai bir ceza olmadığını anlamak kolaylaşır. Çünkü bu dünya esasen tam anlamıyla bir ceza yeri olarak tasarlanmamıştır. Etrafınıza bakarsanız, özellikle de yeterince uzun yaşarsanız, cezalandırılıyor gibi görünen pek çok insan görebilirsiniz. Birinin kanseri var, biri parasını kaybetti, biri boşanıyor, birinin çocukları bağımlı. Hepsi cezalandırılmış gibi görünüyor değil mi? Evet, dışarıdan bakınca gerçekten de öyle görünüyor. Ama bu dünyada tüm bu acıya, bu dayanılmaz ıstıraba, dökülen gözyaşlarına, yaşama son verme isteğine o derin anlamı kazandıran kim? Bu değeri, bu nihai anlamı kim veriyor? Hepsini lehinize çevirebilirim ama sizi yanıltmaya çalışan kim olabilir? Yanlış yoldasınız. Kesinlikle başka bir yere gitmelisiniz. Sağa gidiyorsanız sola, sola gidiyorsanız sağa gitmelisiniz. Tanrı'ya karşı gidiyorsunuz. Tanrı'ya yönelmelisiniz. Evet, dindar insanlar da var. Ne düşünüyorsunuz? Dindar insanlar bir şeydir. Mali ve dünyevi sorunların yanı sıra emunah yani inanç meseleleri, yani imanla ilgili sorunlar da var. Sapkınlık sorunları, dinden çıkma sorunları, yeniden bedenlenme sorunları. İnsanların her türlü derdi, tasası var. İşte bu yüzden her birimize günahların kefareti için kusursuz, mükemmel bir avonot, yani bağışlanma miktarı sunan kişi. Günahların kefareti olmasaydı, gerçek cezanın ne olacağını düşündüren budur. Bu ceza burada, bu dünyada değil, hakikat dünyasında, o gerçeklik aleminde, hakkında çok şey öğrendiğimiz bir yer. Bu konuda filmler yaptık ama ne olduğunu ancak yüzeysel olarak anladık. Değerli dostlar, bir kişi acı çektiğinde, işte o zaman Bu, kutsal olan, mübarek onun nezaketidir ki sizi yönlendirmek, yol göstermek ve cezayı, hükmü üzerinizden kaldırmak içindir. Çünkü eğer bu olmasaydı ve doğru dünyaya, yani göksel yargılara tam bir borç ile, eksiksiz bir şekilde tam anlamıyla borçlu olarak varırsanız, artık silme fırsatı yok. Artık değiştirme imkanı da yok. Orada sadece ceza var. Orada geri dönüşü olmayan, değişmeyen bir hüküm var. Orada artık dualar işe yaramaz. Orada artık sadaka fayda etmez. Orada artık 7 Ekim'in, yani o korkunç ve o elim günlerin bir daha günlük hayatınız olmayacağı umudu da artık yok. O son umut kırıntısı dahi kalmadı artık. Bir kişi bu dünyadan 400 yıllık Mısır hükmüyle ayrılırsa, artık Tevrat'ı öğrenmesi kesinlikle mümkün değildir ne yazık ki. Onu 210, 116 veya 399 yıla düşürmenin maalesef hiçbir yolu yoktur. Hiçbir imkanı yoktur. İmkansızdır. Kesinlikle hiçbir şekilde mümkün değildir. Kutsal olanın Hakadosh Baruch Hu'nun yaptığı her şey en iyisidir. Tanrı'ya, Haşem'e yöneldiğinizde onun sizinle olduğunu anlarsınız. Kutsal olan Musa'ya dedi ki, ben de çocuklarımın dualarını duydum. Onlar için sadece sen üzülmüyorsun. Çocuklarını Tanrı'dan çok mu seviyorsun sanıyorsun? Eşini Tanrı'dan çok mu seviyorsun sanıyorsun? Bütün insanların şimdiye kadar var olan tüm sevgisi, Hakadosh Baruch Hu'nun, yani kutsal olanın herhangi birimize olan sevgisiyle kıyaslanamaz. Hakadosh Baruch Hu, Moşe Rabbeynu'ya, Musa peygambere diyor ki, Moşe, ben de duydum ve aslında hükmü verdiğim anda kurtuluşun ne zaman geleceğini de belirlemiştim. Kararı kısaltma stratejileri. İşte 4 kurtuluş seviyesi. Onları çıkarmak, onları kurtarmak, onları geri kazanmak ve sonunda benim yapmak. Bunun gerçekleşmesi için gelin. Ben zaten oradayım. Hepiniz gelin ve görün. Buraya gelin. Hepinizi bekliyorum. Gelin ve birlikte yapalım.
Rabotay, Torah ve başka konularda fazla bilgim olmayabilir. Ama acıyı biliyorum. Hakadosh Baruch Hu bana sadece tecrübe vermekle kalmadı. Aynı zamanda bir tür, hadi buna diğer insanların acısını hissetme yeteneği diyelim, verdi. Bunu göremiyorum ve duymak zor ama duymak zorundayım. Bu yüzden bana acınızı anlattığınızda sadece kelimeleri okumak veya bir sesi dinlemek değil. Ve bu yüzden size bunları söylüyorum. Sadece kutsal Torah'tan değil ki. Benim yardımımı gerektirmez. Bunu size tecrübeye dayanarak söylüyorum. Çünkü Hakadosh Baruch Hu, yani kutsal olan mübarek o, bana tecrübe kazandırarak yardımcı olmaya devam ediyor. Çözüm mü istiyorsunuz? Kurtuluş mu istiyorsunuz? Yalnız ağlıyormuş gibi hissetmeyi bırakmak mı istiyorsunuz? Haşem'e gidin. Yani Tanrı'ya gidin. Çözüm, kurtuluş. Evet, hayal edebileceğinizden çok daha güzeldir. Ancak düşündüğünüz gibi çalıştığını sanmayın. Kurtuluş daha iyidir. Çok daha iyidir. Kurtuluş çok daha olağanüstüdür. Ancak düşündüğünüz gibi tam olarak çalışmayabilir. Ve eğer Haşem'e, yani Tanrı'ya yönelmeye karar verdiyseniz, bunu göreceksiniz. Belki de benden daha iyi anlayacaksınız. Ve ben, Be'ezrat Haşem, yani Tanrı'nın yardımıyla bunu başarmanızı diler ve dua ederim. Çünkü bu kurtuluş, cezalandırma ve ıstırap çekme kararlarından önce her biriniz için çoktan kararlaştırılmıştı. İncitmek, ağlamak, hatta zihninde bir düşünce haline gelmek için Haşem'e yönel. O zaten orada seni bekliyor. Biz uluslara ışık olmak için varız. Onların yanlış yönlendirilmiş uygulamalarını takip etmek için değil. Unutma, her Yahudi hatırlamalı ki o bir Yahudidir. Başka dinlere ait bayramları kutlamıyoruz. Zararsız görünseler bile bundan uzak durmalıyız. Bu, Torah'a bir saygısızlık ve Hakodeş isminin kutsallığını zedeleyebilecek bir durumdur. Kutsal Torah'ımıza ve kendi bayramlarımıza bağlı kalın. İşte bu, hakiki bir Yahudinin yoludur.